Merhabalar. Evet, Ekim astrolojisinden bahsetmek istiyorum. Hızlı bir şekilde fazla zamanınızı almadan birkaç uyarım var. Onları yapmak istiyorum. Ben de çok keyifli değilim. <clears throat> Ağır bir grip atlattım. Hala antibiyotik kullanıyorum ve ilaçlar tabii zorluyor. Pek iyi gelmiyor bana da. <clears throat> Umarım sizler iyisinizdir. 6 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na yerleşiyor. Ondan önce Terazi Burcu'nda adaletle ilgili derin kaygılar içinde ve ağır bir savaş içinde aslında. Merkür'ün Akrep Burcu'na yerleşmesiyle birlikte bir huzur, bir rahatlık oluşmuyor. Çünkü huzurun adresi değil Akrep Burcu, tam tersine derin sorgulamaları, derin düşüncelerin, gizemli konuları çözmenin burcu. Dolayısıyla Plüton'la da bir kare oluştuğu için özellikle 6-11 Ekim arası biraz tehlikeli. Çünkü ne söylediğimiz, ne yazdığımız çok önemli. Dikkatli olmamız gerekiyor. Hakikaten büyük bir dert yaşanabilir. Ama ondan daha önemli bir şey var. Daha önce de Plüton'la Mars karesini yaşadık biz. Çünkü Plüton epeydir Kova burcunda artık. Bu deneyimlediğimiz bir açı ve daha öncekinde de Google'ın çökmesinden tutun da birçok defalar işte sosyal medyaya erişim engeli geldi mesela. Bu tür şeyler olabiliyor. Özellikle 6-11 Ekim arasında iletişim konusunda çok ciddi bir baskı ve engelle karşılaşabiliriz. Sonrasında değişir ve düzelir durum. Artık Plüton'un markajından kurtulunca Merkür bir problem, büyük bir problem yaşanmaz. 17-20 Ekim arasında Black Moon, yani sizin bildiğiniz Lilith, yani ayın karanlık yüzü, yani astrolojideki kör nokta Merkür'le ve Mars'la kavuşumda oluyor. Yani bir kör nokta sebebiyle yanlış bir şey düşünmek bizi Mars'a, yani kazalara götürüyor. Çok ciddi kazalar yaşanabilir. 17-20 Ekim arasında hesaplamadığınız bir takım şeyler, <clears throat> düşünemediğiniz bir takım şeyler, iletişim kazası da dahil bir takım kazalara sebep olabilir. Örneğin sıradan birisi zannettiğiniz insanla bir tartışma yaşarsınız ve bambaşka bir şey çıkar altından gibi. 17-20 Ekim arasında hiçbir şey kontrolünüzde olmayacak. Bu anlamda dikkatli olmalısınız. 25-29 Ekim arası için bir başka uyarım var. Merkür zararlı konumda olacak. Buraya kadar hep Merkür'ün de dahil olduğu bir takım aksaklıklardan bahsediyorum farkındaysanız. Ekim ayında Merkür ana temalardan birisi.
Zararlı konumda olduğunda mali anlamda yanlış adımlara, dolayısıyla mali kayıplara sebep olur. Eğer mali konularda bir takım kararlar verecekseniz bunu 25-29 Ekim arasında yapmamalısınız. Öncesinde ya da sonrasında yapılmalı. Bu çok önemli bir bilgi. Aman dikkat. Ekim zaten çok zor bir ay, kolay bir ay değil. Allah hepimize kolaylık versin, herkese kolaylık versin diyorum. Şimdi 13 Ekim'de Venüs Terazi burcunda görüyoruz ve burada artık ilişkilerde bir denge oturtmak istiyor. Ama bu ana kadar olan birkaç günde de Başak Burcu'nun zararlı derecesinde tabii ki. Burada estetik zevklerimizi geliştirmek isteyecek, müzikle yeniden bağ kurmamızı sağlayacak, belki dansla, bir takım sanatlarla bağ kurmamızı sağlayacak, daha nazik olma, daha nezaketli, saygılı davranışlar görme ihtiyacımızı da yükseltecek. Öyle bir dönem. Ve ilk birkaç gün, yani 13, 14, 15 Ekim'de Plüton'la da bir üçgen açı oluşturacak. Bu çok tatlı. Hem hayatımızda rahatlıkla köklü değişiklikler yapabiliriz. Duygusal ilişkiler anlamında da köklü değişiklik yapabiliriz. Yani sizdeki bir değişiklik ilişkinizi etkiler pozitif anlamda. Belki biraz daha bakımlı olmak istersiniz. Belki daha nazik. <clears throat> Belki biraz daha anlayışlı. Ya da partnerinizin öyle tavırlarını görürsünüz ve daha çok hoşunuza gider. Bu güzel bir evre. Ancak şöyle bir dert var. Ekim'i asıl zorlaştıran konu bu. Yani bir açı değil, bir gezegenin bilmem nereye geçişi falan değil. 9-19 Ekim arasında Plüton durağan konumda. Bu o kadar sert bir şey ki. Daha önce de yaşadık elbette biz bunu. Başınıza bir sorun gelir. Bu bir hastalık olabilir, bir bela kaza bir şey olabilir. Çok ağır bir yük, baskı, korkacağınız bir durum oluşabilir hayatınızda. Oluştuktan sonra 9-19 Ekim arası, yani 10 gün boyunca o konuda sizi rahatlatacak hiçbir gelişme olmaz. Olamaz. Mümkün değil. Dolayısıyla bu süreçte kendi moral ve motivasyonunuz yüksek olmalı. Kendi kendinizi bir dakika bu dönemi biliyorum ben geçecek diyerek motive etmelisiniz. Fakat öyle bir durum yaratır ki onun geçeceğine de inanmak istemezsiniz. Ya da geçse bile tekrarlayabilir diye düşünürsünüz. Plüton en karanlık, en şeytani duyguları, düşünceleri hissettirecektir. O derdin sizi yok edeceğini veya çok büyük bir tehdit olarak hayat boyu kalacağını düşündürtecektir. Bu olağan.
Duygusal sorunlarla da uğraşacaksınız. Bu da olağan <clears throat> ve çok ciddi bir zaman geçecek. Şimdi o kadar ağır travmatik şeyler yaratabiliyor ki bir ayrılık, hiç beklemediğiniz bir ayrılık, hiç beklemediğiniz bir birini biriyle yakalama hali vesaire veya çok büyük bir hırsızlık, çok büyük bir kaza. Bütün bunları 9-19 Ekim arasında yaşayabilirsiniz ve o yaşadığınız şeyden sıyrılmak, kurtulmak öyle bir günün işi falan da olmaz. Bu anlamda çok zor. Yani Plüton ne ilk defa durağan ne son defa durağan olacak. Ama durağanlık dönemleri uzun süren bir gezegen ve öyle olduğunda da en zararlı yönünü gösteren bir gezegen. Oysa 20 Ekim'den itibaren tekrar yararlı konuma geçiyor ve Uranüs'le o tatlı üçgeni sayesinde bütün yaraları saran bir şifacıya dönüşüyor. Ama 9-19 Ekim arasında tam bir şeytan. Onun için onun o şifacı halini beklemek lazım. Bu süreçte 9-19 Ekim arasında köklü bir değişiklik yapılmaz. Ayrılma kararı alınmaz. O travma hemen hızlıca tedavi olsun diye beklenmez, istenmez, gerek yok. 20'sinden sonra atmalısınız bütün adımları ve işte o süreçte bir Plüton Akrep Burcu'nun yöneticisi bir akrep sabrına sahip olmanız lazım. <clears throat> Sessiz, sakin, dingin bir bekleyişe sahip olmak lazım. Bunun için de öncesinde manevi olarak çok güçlü hissetmek lazım. Çünkü herkesin başına gelebilecek şeyler ve herkesin başına bir şey gelecek. Yani hepimiz başka bir şeyle sınanacağız. Öyledir bu durum. Ama dediğim gibi çözüm 20 Ekim <clears throat> itibariyle gelir. Ve 21 Ekim'de 28 derece Terazi burcunda sert bir yeni ay oluşuyor. Bu 28 derece zararlı bir derece ama sadece Ekim'e ait değil. Haziran'a kadar biz yeni ayları hep böyle zararlı 28-27 derecelerde görüyoruz artık. Haziran'dan itibaren 24 derecelere geçiyor. O rahatlıyoruz biz. Bu maalesef son dereceler 25, 26, 27, 28 dereceler zor dereceler. Ben böyle anlatırken odaklanma güçlüğü olan ya da algılama güçlüğü olan arkadaşlar diyorum ki 28 derece zararlı bir derece. A, terazi burcunun 28 derecesinde mi doğanlar demek istediniz filan.
Öyle bir şey demek istemiyorum. Yeni aylar sert geçecek Haziran'a kadar, birincisi bu. Terazi burcundaki sert bir yeni ay bizim ilişkilerle ve kendi keyiflerimizle, zevklerimizle aramızdaki bağlantıyı yenileyen bir şey getirir. Ama buradaki sertlik bize zarar verecek bir şeyi hayatımıza alma çabamızdır. Zorla onu hayatımıza dahil etmek isteriz. Bu yanlış bir ilişki olabilir, yanlış bir evlilik olabilir, yanlış bir hobi olabilir. Bize zarar verme ihtimali olan bir şey. Şimdi buradaki zarar derecedeki konu bu ama bunun vereceği zarar bu kadar değil. Çünkü hem Jüpiter'le hem Plüton'la uzak arada olsa, yakın orbda olsa birer kare açı oluşturuyor. <clears throat> Buradan tek kare çıkmıyor ama hoş bir görüntü de değil. Bir takım şanssızlıklar oluşabilir. Bir takım zorbalıklar yaşanabilir bu yeni ayda. Aslında bir yenilik yapmamız gerekiyor. Ama bu yeniliği yapabilmek için o zorbalıklar başımıza gelecek. O şanssızlıklar veya kurtarmaya çalıştığımız evlilik veya kurtarmaya çalıştığımız ortaklık veya yakınlarımızla ilişkimizde çok zorlu süreçler ve sonrasında ancak bir yenilenme gerçekleşecek. Belki yepyeni bambaşka ilişkilere doğru ilerleme. Şimdi burada bir başka açı yok. Bağımsız bir açı var. Mars'la Merkür arasında bir kavuşum açısı var. İşte o açı benim için değerli, sizler için de öyle olsun. Yani benim haritam için değil, görüşüme göre, bakış açıma göre değerli. Çünkü bakıyorsunuz o anda hangisi bize yardımcı olur, ne bizi kurtarır. Bu Mars-Merkür kavuşumu hem zekayı hem sezgileri parlatacak. Ve o bize yardımcı olacak. Yani evet, çok panik olacağımız ağır ağır şeyler oluşabilir ama o zeka ve o enerji, o azim, o sezgisel gayret var bizde. O sezgilerdeki yükseklik zaten çok kayda değer. Yani hisleriniz ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Gerçi Türkiye'de pek çok insan böyle arkasını kollamaktan inanılmaz sezgileri gelişmiş durumdadır. Hani benim hislerim kuvvetli diyen herkesin hisleri sadece haritasından, doğuştan bir yetenekle değil, ailesine karşı, yakın çevresine karşı sürekli ne olduğunu anlamak üzere bütün algılarını açarak davrandığı için, anne baba çok net olmadığı için, arkasını kolladığı için gelişmiştir, gelişmek zorunda kalmıştır.
Evet, 22 Ekim Neptün tekrar Balık burcuna dönüyor. Bu hoşumuza giden bir şey değil çünkü bir zararlı dereceye dönüyor maalesef. Şu an ben bu yayını yaparken 25 Eylül'de Neptün Koç burcunda ve evet retro ama Balık burcunun zararlı derecesindeki o konumdan çok daha yararlı şu anda bize. Balık burcuna döndüğünde zaten Satürn de orada. İkisi tekrar kavuşacaklar, kucaklaşacaklar ve biraz daha böyle ajite, biraz daha hüzünlü, her şeye ağlamak, her şeye üzülmek, kendini çok çaresiz hissetmek, eylemsiz kalmak, hiçbir şeye itiraz etmek istememek, harekete geçmek istememek, hep uyumak istemek, hep uyuşmak istemek filan. Daha çok razı oluş, daha susmak, bütün o travmalara razı olma hali filan. Böyle bir süreç tekrar başlayacak. Benim avuntum şu, bu dönem kısa sürecek. 26 Ocak'tan itibaren Neptün artık bir daha Balık burcuna dönmemek üzere Koç burcuna geçecek. Orası bence Neptün için o zararlı dereceden çok daha yararlı ve hepimiz için de çok daha yararlı bir alan. Yüksek bir enerji, sezgilerle azmin buluştuğu bir yer Koç burcu ve eyleme geçebildiğimiz, harekete geçebildiğimiz, itiraz edebildiğimiz, sesimizi yükseltebildiğimiz bir süreç. Bu da demektir ki 22 Ekim 26 Ocak arasında kimse kimseye ay niye insanlar sesini çıkartmıyor gibi cümleler kurmasın. Hiç gerek yok çünkü insanlar genel olarak o gücü bulamayacaklar, bulamayacağız. Evet, bu dönemi nasıl kendiniz için yararlı hale getirirsiniz biliyor musunuz? Rüya günlükleri, şifalarla çalışmak, terapiler, meditasyon, yoga, bu tür yani ruhu dinlendirecek ve güçlendirecek teknikler iyi gelecek. 22 Ekim 26 Ocak arası her zamankinden daha fazla şifalara, dualara sığınmalısınız ve mümkünse meditasyon ve diğer ruhsal gelişim tekniklerini denemelisiniz. Çok ağır bir şey geçirdim. Kimileri için üşütme, kimileri için Covid, kimileri için soğuk algınlığı, bir şey bir şey. Kimileri için yeni bir virüs. Herkesi dikkatli olmaya davet ediyorum. <clears throat> Ben inanılmaz vitamin kullanan bir insanım. Yani her gün Covid döneminden bu yana, 2020'den bu yana çok fazla vitamin kullanırım. Dikkat ederim. Buna rağmen <laughs> ama çok rüzgar alıyorum tabii çocukları beslerken. Buna rağmen böyleysem sizler çok iyi bakın kendinize derim.
Ayşe Hanım sormuş. Ben başlamadan önce teşekkür ediyorum geçmiş olsun diyenlere. Başlamadan önce bir kere abone olanlar için özellikle bu canlı yayınlarda mutlaka birkaç kişinin haritasına bakıp buradan anlatmak istiyorum. Abone olanların ayrıcalığı var biliyorsunuz. Ama bir kişi yazmış, onun için bir kişi yorumu yapacağım. Ayşe sanırım değil mi? Doğum tarihini söyleyeyim. <clears throat> Oradan kendisini bulur. 15-11-70. Ankara doğumlu. Demiş ki Satürn retrosu benim haritamı nasıl etkiliyor? <clears throat> Böyle başlamıştı bu, böyle <clears throat> gıcık yaparak başlıyor. Sonra inanılmaz bir yangın oluyor boğazınızda. Sonra sanırım gıcık yaparak da gidecek. Satürn retrosu beni nasıl etkiliyor diye bir soru sormuş. Yükselen Başak'ım demiş. O yüzden her şeyi çok takıyorum. Şimdi size astroloji açısından çok önemli bir şey anlatacağım. Yükselen Başak Burcu burada birkaç derece küçücük, bu kadar. Yükselendeki terazi çok büyük bir yer kaplamış. Bu örneği hep veriyorum ama anlaşılması en kolay örnek. 100 metrelik bir yolu gideceksiniz. Bunun 1 metresi Başak, 99 metresi terazi. Buradaki yükselen etkili çünkü Plüton son derece 29 derece Başak Burcu'nda yerleşmiş. Yani yükselene bir Plüton yerleşmiş. Yükselen burca bir derece bile olsa bir burç, o burcun içine bir gezegen yerleştiyse çok önemli, çok etkili oluyor o burç. Bu nedenle Başak Burcu etkili, katılıyorum, tamam. Ama terazide de Uranüs ve Mars var. O da çok etkili. Hatta o çok daha fazla etkili. Yani bu kişi hem bir yandan ketumdur, takıntıları olabilir, kontrol etme arzusu yüksektir çünkü. Hem değişkendir, hem azimlidir. Çok yönlü bir insan. Ama ben olsam harita sahibinin yerinde terazi yükseleni okurdum ve izlerdim. Başak'ı değil. Başak'ı okuyup izlediğinizde size uygun değildir. Hitap etmez çünkü Başak aslen 12. evi kapsıyor. Bu bir. İkincisi, Satürn retrosunu zaten deneyimlemiştik. Sizin de ilişkiler alanınızda şu anda retro. Zaten Satürn ilişkiler alanındaydı. Haritanızda epeydir. Yakınlarla ilişkiler, iş ortaklığı, evlilik falan. Oraları biraz sınava tabi tutmak istiyor. Oralara bir öğretmenlik yapmak istiyor. Ama yakın bir zamanda Satürn 6. evinize, yani sağlık ve iş alanınıza geri dönecek. Burada sağlıkla ilgili geçmişte yaşadığınız bir takım problemler tekrar yaşanabilir. İş anlamında bazı sorunlar, iş arkadaşlarıyla bazı sorunlar yaşanabilir. Çünkü hep zararlı derecede dolaşacak. Çıkıp gidene kadar hep zararlı derecede. Ama sizin bir avantajınız var. <clears throat> Daha doğrusu sizin gibi Satürn'ü Balık burcuna geri dönüp ben bana ne olacak diye merak edenlerin bir avantajı var. Kuzey Ay düğümü Balık burcunda. Ne kadar sorun yaşanırsa yaşansın oradan bir destek de alıyorsunuz. Bir şans var orada. Bence hayatımızdaki en gerekli, en önemli şey şans. O olduğu zaman birçok şey yürüyor zaten. Dolayısıyla o alanda Satürn'ün bu transitinden sıkılmanız gereken bir şey yok. Sizin bir noktada Kuzey Ay düğümü, pardon, Güney Ay düğümünüzü etkiliyor tabii bu Satürn karşıtlığı. Belki ona ne olur diye düşünüyorsunuz. Bu geçmiş yok, etkilemiyor, pardon, o çok uzakta kalıyor. Pozitif anlamda Neptün'ünüzle etkileşimde. Pozitif anlamda Neptün'ünüzle etkileşimde. Neptün de 3. ev, yani düşünme, yazma, konuşma, iletişim. Belki iletişim konusunda size biraz daha sabır ve disiplin getirir. Ve öğrenmek istediğiniz şeyleri öğrenebilirsiniz. Örneğin bir yabancı dil vesaire. Daha rahat öğrenirsiniz. Böyle bir etkisi olacak. Şu takıntı konusunda Başak Burcu'ndan gelmediğini düşünüyorum. Taktım mı takıyorum dediğiniz şeyin nereden geliyor olduğunu açıklamak istiyorum. Haritada bazı <clears throat> yanlış yerleşimler var. Bence bir harita için çok önemli, çok önemli yanlış yerleşim. Ve astrolojide böyle bir kavram da yok açıkçası. Bu benim dikkat ettiğim ve bulduğum bir kavram. Örneğin ayınız İkizler Burcu'nda ve ayın İkizler Burcu'nda olması zaten başlı başına bir takıntı sebebidir. Çünkü İkizler Burcu'nun etkisinde yükselen güneş ya da ay burcu ikizler olan insanların bir şeye takılıp kalma durumu çok yaygındır. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu çok yaygındır. Çünkü 12 yaş civarında büyümemiş bir çocuk zihnidir o. Yani o yaşa ait tepkiler veren bir zihindir o.
Yanlış bir yerde de bir noktada bulunduğu için ayınız, bu tabii ikiye katlıyor. Muhtemelen dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu çok var, yoğun var sizde. Çok da yaygın bir şey zaten. Olmaması neredeyse zor. Birincisi bu. İkincisi Merkür, yükselen Başak Burcu'nun yöneticisi ve ayınızın da yöneticisi Merkür. İkisine de çok ters bir yerde, Yay burcunda ve 3. evde. Ev olarak doğru ama burç olarak olması gerekenin çok tersi bir noktada. Bu yüzden de yanlış düşünceleriniz oluşuyordur ya da takıntılarınız oluşuyordur sizin deyiminizle. Ama şu kontrol duygusunu bıraksanız çözersiniz ya. Bunlar artık günümüzde çözülen şeyler. Bir takım takviyeler var, bir takım egzersizler var, çözülüyor. Evet, benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız var mı? Bu arada konu dışı bir şeyden bahsetmek istiyorum. İşte bir yerde bir anne doğum yapmış, 5 tane yavrusu var dediler. Çok minik, sokakta yaşıyorlar, kimse bakmıyor dediler. Koştum gittim. Gördüğüm manzara çok şahaneydi çünkü bebekler birbirinden güzeldi. Aldım getirdim, sahiplendiririm ümidiyle. İlk yayınladığımda birkaç kişi sordu. Çok da böyle hevesli ve heyecanlı görünen, tamamen suni hevesler, heyecanlar. Çünkü muhtemelen neyse. Sonrasında hiç kimse sahiplenmeye kalkışmadı. Bir kişi bile sormadı. Böyle şeyler okuyorum. Çok normal, yaygın. Çünkü çok zorlaştırdılar hayvan sahiplenmeyi de. Hani apartmanda mı bakacaksın, komşu mu bir şey diyecek, öteki mi bir şey yapacak filan. Mama kaç para, aşı nasıl filan. Çok güzel yavrucaklar. Ama hepsine birden benim ömür boyu bakmam imkansız görünüyor. Çünkü kendi hayvan sayım çok yüksek. Onları aldığım yere bırakmak ya da barınağa bırakmak istemiyorum elbette. Bu yüzden bir profilimdeki Instagram Sukarakus hesabımda, profilimde en başa tutturulmuş köpek yavrusu fotoğraflarına bakar mısınız? Birbirinden güzeller ve huyları da çok güzel. Fazla büyümeyecekler onlar. Maksimum orta boy ama küçük ırk olarak kalacaklar. Öyle görünüyor. Mini minnacıklar, zaten daha 2 aylıklar ve anne de emmiyorlar, anneyi de artık. Anneyi de kısırlaştıracağım bir an önce. Lütfen bir çocuk sahiplenmek istiyorsanız bir de bunların fotoğrafına bakın derim. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Ben aslında burç yorumu da yapmak istiyordum ama Yayından önce aldığım antibiyotik beni çok sarstı. Yarın tarot dersimiz var. Canlı yayın yapabileceğimi zannetmiyorum. Ama gün içinde fırsat bulursam gün içinde yaparım. Sonradan izlersiniz. Daha iyi hissettiğim bir anda. Akşamları yorgunluk da oluyor çünkü. En kısa zamanda burç yorumlarını yapacağım. Önemli uyarılarım da olacak belli burçlara. Önerilerim de olacak. Her zamanki gibi. Ve <laughs> teşekkür ediyorum acil şifa dileyenlere. Hangi hizmeti almalıyım, ne nedir filan merak ediyorsanız www.sukarakus.com/magaza inceleyebilirsiniz. Yeni şeyler de eklemek üzereyim. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Eğer YouTube'dan izliyorsanız katıl üyesi olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.